Evet çocuklar, bu videomuzda sizinle ondalık gösterim testini çözeceğiz. Ve ilk soru ile başlayalım. Yukarıdaki modelde boyalı bölgeye karşılık gelen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bunu ilk önce belirleyebilmemiz için modeldeki kesri bulmamız gerekiyor. Hemen içindeki karelerin kaç tane olduğunu bulalım tamamının. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Burada yirmi tane kare var, burada beş tane kare var. İçindekini nasıl buluyorduk? yirmi ile beş çarparsak demek ki yüz tane kare varmış toplamda. Yani yüz parçaya ayırmış. Kaç tanesini taramış? Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi tanesini. Bunu da payımıza yazıyoruz, taralı kısmı. Şimdi kesrimizi belirlediğimize göre artık ondalık olarak da gösterebiliriz. Bakıyorum ee, bu kesrin tam kısmı var mı? Yok. Çünkü bu basit kesir. Tam kısmı olmadığı için ne yapıyorduk? Sıfır tam yapıyoruz. Sonra virgülümüzü koyuyoruz. Geldik ondalık kısmı. Ondalık kısmı yazarken ne yapıyorduk? İlk önce paydaya bakıyoruz. Paydada yüz var. yüzün iki sıfır olduğu için virgülden sonra iki tane basamak yazıyoruz. Bu basamaklara da ne yazacağımızı nereden buluyorduk? Paya bakarak. Payımız da on yedi olduğu için on yediyi de buraya yazıyoruz. Demek ki cevabımız C şıkkıymış. Geldik ikinci sorumuza. İkinci soruda aşağıdaki rakamlardan hangisi yukarıdaki ondalık gösterimlerin hem tam kısmında hem de kesir kısmında yer alır diyor. Tam kısmı dediğimiz virgülden öncesi. Kesir kısmında biz ondalık kısım diye de görmüştük. Burada da farklı bir isimle isimlendirilmiş. Bu da virgülden sonrayı kastediyor. Şimdi bire bakalım. Bir burada tam kısımda var. Bakalım ondalık yani kesir kısımda da var mı? Burada yok, burada yok, burada yok, burada yok. Demek ki A şıkkı değil. Sonra ikiye geldik. Tam kısımda iki zaten yok. O zaman bu da elendi. sekize geldik. Tam kısımda sekiz var mı? sekiz de yok. O zaman bunu da eledik. dokuza bakalım. Burada yok. Tam kısımda dokuz. Tam kısımda dokuz burada var. Şimdi ondalık yani kesir kısma bakalım. Burada var. Demek ki hem kesir hem de e, tam kısımda hangi sayımız varmış? dokuz varmış. Geçtik diğer soruya. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur diyor. Burada kesiri, kesirleri ondalık gösterime çevireceğiz. Nasıl çeviriyoruz? Bakıyoruz. Tam kısmımız var mı? Yok. O zaman sıfır yapıyoruz. Virgül attık. Virgülden sonra da iki basamak olacak. Burada zaten bir basamak verdiği için bu direkt yanlış olmuş oluyor. Ee, burada da on iki bölü on, yani onda on iki vermiş. Bunu nasıl yapıyorduk? İlk önce bunu tam sayılı kesre çevirelim. on ikiyi ona böldüm. Bir kere var. on çıkarttım. iki kaldı. Demek ki bu nasıl bir tam sayılı kesirmiş? bir tam onda iki'miş. Bunu da nasıl yazıyorduk? Tam kısmımız bir. Virgülden sonra bir basamak olacak. O basamağa da iki gelecek. Demek ki cevabımız buymuş. Diğerlerini de bir hemen inceleyelim. Yine bunun tam kısmı olmadığı için sıfır. Bir virgül koyduk. Virgülden sonra iki basamak olacak. Oraya da e, kaç yazacağız? yedi yazacağız. En sağ tarafa yazıyorduk. Diğer basamağa da sıfır koyuyorduk. Ama burada yetmiş vermiş. O yüzden bu da yanlış oluyor. Burada da yine tam kısmımız sıfır. Virgülden sonra üç basamak olacak. Oraya da yirmi beşi yerleştiriyoruz. En sağa yazdık. Buraya da sıfır koyuyoruz. O zaman bu da yanlış. Zaten cevabımız B şıkkıydı. Geçtik dördüncü soruya. Dördüncü soruda da aşağıdakilerden hangisi beşte ikinin ondalık gösterimidir demiş. Ondalık gösterim yapabilmek için ne yapıyorduk? Paydamız on, yüz ya da bin olması gerekiyordu. Burada bir genişletme işlemi yapacağız. iki bölü beşi iki ile genişleteceğiz ki paydamız on olsun. beş kere iki on. Payımızı da çarpmayı unutmuyoruz. iki kere iki dört oldu. onda dört. Tam kısmım yok. sıfır yazıyorum. Virgül attım. Ee, on olduğu için yani bir sıfır var. Bir basamak olacak virgülden sonra. Oraya da dört yazıyorum. sıfır tam onda dört cevabımız. Geçtik beşinci soruya. beşinci soruda da bir tam sayılı kesir vermiş. Aşağıdakilerden hangisi üç tam yirmide yedinin ondalık gösterimidir diyor. Burada yine e, paydamızı genişletmemiz gerekecek. Çünkü on, yüz ya da bin yapmamız gerekiyordu. Tam kısmımız aynen kalıyor. yirmiyi kaçla çarparsam yüz eder diye düşünüyorum. Çünkü on yapamam. Sadeleştirme işlemi uygulayamam. Çünkü payım yedi. yediyi ikiye bölemem. Ama yirmiyi beş ile genişletebilirim. beş ile çarparsam yüz oluyor. yedi kere beş de otuz beş etti. Yani üç tam yüzde otuz beş. Tam kısmım üç olacak. Virgül atıyorum. Virgülden sonra iki basamak olacak. Oraya da otuz beşi yerleştiriyorum. üç tam yüzde otuz beş. Yani cevabımız D şıkkı oluyor. Geçtik altıncı soruya. altıncı soruda da aşağıdakilerden hangisi beş yüz bir bölü yüz yirmi beşin ondalık gösterimidir diyor. Ee, şimdi sadeleştirebilir miyiz? Yoksa genişletebilir miyiz? Ne yapabiliriz? Bence genişletebiliriz. Çünkü yüz yirmi beş ile sekizi çarparsam bin eder. O zaman şöyle yazalım. Çarpı sekiz. sekiz ile genişletiyorum. yüz yirmi beş ile sekizi çarparsam bin ediyor. Yazdık. Bakalım beş yüz bir ile sekizi çarparsam kaç ediyormuş? sekiz kere bir sekiz, sekiz kere sıfır sıfır, sekiz kere beş de kırk etti. Yani burası da dört bin sekiz. Bu bir bileşik kesir olduğu için bunu tam sayılı kesire çevirebiliriz. Artık ondalık göstermek için.
dört kere oluyor. dört kere bin, dört bin çıkartırsam sekiz kaldı. O zaman ne yapıyorum? Buram, burası tam kısımdı. dört tam binde sekizmiş. Ee, bunun tam kesir olarak hali. Bunu da ondalık gösterime çevirelim. Tam kısmım dört. Virgül attım. Virgülden sonra üç basamak olacak. sekizi en sağa yazıyordum. Kalan basamaklara da sıfırları koyuyorum. Cevabımız o zaman dört tam binde sekizmiş. Cevap D şıkkı. Geçtik yedinci soruya. yedi tam yüzde beş ondalık gösteriminin kesir olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Bunu hemen kesire çevirelim. Nasıl çeviriyoruz? Tam kısmımız zaten direkt yazılıyor. Sonra kesir çizgimizi koyduk. Virgülden sonra iki tane basamak var. O zaman ne olacak? İki tane sıfırı olan sayı hangisi? yüz olmuş oluyor. Yüzümüzü yazdık. Zaten okurken de bunu anlayabiliyoruz. yedi tam yüzde beş diyorum. Buradaki sayıyı da paya yazıyordum. Şimdi yedi tam yüzde beş olanları eleyeyim. D şıkkını eleyebildim. Sonra bunu bir hemen hmm, bileşik kesre çevireyim. E, yüz ile yediyi çarptım. yedi yüz. beş ile topladım. yedi yüz beş bölü yüz etti. Bu şıklarda yok. Sadeleşmiş hali olabilir şıklarda. Nasıl sadeleştirebilirim? Bunu beşe bölebilirim. Payı ve paydayı. Aynen kaldı tam kısmım. yüzü beşe böldüm. yirmi. beşi beşe böldüm. bir. Demek ki B şıkkı da olabiliyormuş. Şimdi başka bu sadeleşmiş halde bunu bileşik kesre çevirebilirim. yirmi ile yediyi çarptım. yüz kırk. bir ile topladım. yüz kırk bir bölü yirmi etti. Bu da C şıkkımızdaki kesrimiz. O zaman demek ki cevabımız A şıkkıymış. yedi tam onda beş. Bu ondalık gösterime eşit olamazmış. Geçtik sekize. sekizinci soruda da okunuşunu vermiş. Biz kendi sayının kendisinin ondalık gösterimin kendisini bulacağız. beş yüz on tam. Tama kadar geldim ve çizgi çektim. Kaç diyor? beş yüz on. beş yüz onu yazdım. Tam dediği kısımda sayımız için virgül koydum. Ne diyor? Binde üç. Binde kaç tane sıfır var? üç tane sıfır var. üç tane basamağımı koydum. üç tane sıfır olduğu için binde. Binde üç. üç dediği için de buraya ne yazıyorum? üç yazıyorum en sağ. Geri kalan basamaklara da sıfırı koyuyoruz. Demek ki şimdi okuyalım hiç aşağıya bakmadan. beş yüz on tam binde üç. Aynısı oldu. Demek ki cevabımız o zaman C şıkkı oluyor. Geçtik dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruda da kırk üç tam yüzde on beş ondalık gösteriminin okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Zaten soruyu okurken cevabı verdim. kırk üç tam. kırk üç tam. Zaten hepsine kırk üç tam vermiş. İki tane e, basamak olduğu için bu ne oluyordu? yüz oluyordu. Yüzde çünkü iki tane sıfır var. Yüzde on beş. Zaten yüzde on beş olanlar yüzde beş demiş, yüzde beş değil. Çünkü burada on beş sayısı var. Yüzde on beş. Cevabımız D şıkkı oluyor. Geldik onuncu soruya. Burada yetmiş beş tam binde yüz altı ondalık gösteriminde hangi rakamın bulunduğu basamak yanlış verilmiştir diyor. Bakalım. altının olduğu basamak neymiş? Şimdi sayıyı bir okuyayım. yetmiş beş tam binde yüz altı diyorum. Bakın binde yüz altı diyorum sayıyı bitirdiğim zaman ve sayının zaten sonuncu basamağı altı olduğu için o zaman burası yüzde birler basamağı olabilir mi? Olamaz. Çünkü binde birler basamağı olması gerekiyor. Zaten direkt yanlışı bulmuş olduk ama diğer basamaklara da devam edelim. yedinin olduğu basamak basamağı soruyor. Virgülden öncesini ne yapıyorduk? Normal e, sayıları nasıl basamaklandırıyorsak o şekilde basamaklandırıyorduk. beşin olduğu basamak birler, yedinin olduğu basamakta onlar oluyor. Doğru olmuş oluyor. birin olduğu basamak virgülden sonra olduğu için şuraya kadar sayıyı okusak bile cevabımızı bulabiliriz. yetmiş beş tam onda bir olur. Şurayı görmezsek onda bir. Ne o zaman burası? Onda birler basamağı. Bu da doğru olmuş oluyor. beşi zaten az önce de söylemiştim. Virgülden öncesi normal basamaklandırma sistemiyle yapıyorduk. Burası birler basamağı. O zaman bu da doğru oluyor. Cevabımız A şıkkı. Geçtik on birinci soruya. on birinci soruda aşağıdaki ondalık gösterimlerden hangisinde beş rakamının basamak değeri sıfır tam yüzde beştir diyor. Şimdi e, o zaman beşin olduğu basamak ne olacak? Yüzde birler basamağı olmuş olacak. Yüzde birler basamağı da beş olan sayıları bulalım. Bir kere virgülden sonrası beş olması gerekiyor zaten. Burada yok. Virgülden sonrasında beş olmayanları eleyelim. Tamam, elemişiz zaten. Ee, burada virgülden sonrasını vermiş ama burada hangi basamakta bu? Mesela şöyle okuyalım. üç tam onda beş. Onda birler basamağında. Bunu da sildik. Şimdi burayı silelim. iki tam iki sıfır iki tane basamağımız olduğu için bu ne? Yüzde yetmiş beş. iki tam yüzde yetmiş beş. E, yüzde diyoruz zaten. O zaman beşin olduğu basamak ne? Yüzde birler basamağı. Bizim zaten bulmamız gereken buydu. Ama bir de sonuncuya bakalım. Bu sayıyı da bu ondalık gösterimi de okuyalım. dokuz tam binde dört yüz beş. O zaman beşin olduğu basamak ne? Binde birler basamağı. Ama bize neyi soruyor? Onda birler basamağını da soruyor. O yüzden cevabımız C şıkkı. Geçtik on ikinci ve sonuncu sorumuza. Burada da yedi yüz elli üç tam binde iki yüz altmış dört ondalık gösteriminde yedi ve altı rakamlarının basamak değerleri toplamını soruyor bize. Ee, yedinin olduğu basamağın hemen değerini bulabiliriz. Virgülden önce olduğu için normal basamaklandırıyoruz. Birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağı ne? yüz dedim zaten. yüz çarpı yedi yapıyorum. Yani kaçmış bunun basamak değeri? yedi yüzmüş. Ee, virgülden sonrasında altı rakamı. O zaman bunları nasıl basamaklandırıyorduk? Onda birler, yüzde birler, binde birler şeklinde. O zaman altının olduğu basamak ne dedim? Yüzde birler dedim. Yüzde birler. Yüzde birleri nasıl yazıyordum? Sıfır tam yüzde bir şeklinde yazıyordum. Ama burada hangi rakamımız var? altı. O zaman altının olduğu basamak değeri kaçmış? sıfır tam yüzde altıymış. Şimdi bunların toplamını istiyor bizden. Daha aslında toplama işlemlerine geçmedik. O yüzden bu soruda biraz takılmış olabilirsiniz. E, topladığımızda e, bu yöntemi göstermeyeceğim ama cevabımız e, yedi yüz tam yüzde altı olmuş oluyor. Yani cevabımız D şıkkı. Son sorumuzu da çözdük. Bu videonun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere.